Ya gene mi öyle oyun? Allah'ım gene mi ya? Ananas olmalı mı? Pizzaya eklenir. Ananas ne diyorsun oğlum? Ananas olmalı. Pizzaya eklenir. Eklenir ya. Niye eklenmesin? Eklenir mi? Eklenmez ya, öyle pizza mı yenir? Waffle mı yiyoruz ha? Bok mu? Eklenir. Bok eklenmez. Eklenme. Bok eklenmez. Eklenir. Anca karış şey sucuklu pizza bilirsiniz ya. Sucuklu sosisli pizza bilirsiniz. Bak ananas olur tabii ya. Eklenir ya. Eklenmez, mal mısınız? Waffle mı bu? Yapma kurban olayım. Yapılır mı ya? Pizza dediğin sucuklu olur, sosisli olur. Böyle mısırlarını alırsın dümdüz olur ya. Yani batılaşacağız diye iyice manyak ettiniz kendinizi ya. Şimdi arkanda biri var. Hadi canım. Hani? Hay Allah'ım! Manyak! Nuran ne yapıyorsun? Salak salak iş yapma be kadın. Yat yat yatağına. Deli. Ay! Ay! Allah'ım ya Rabbim. Bunun bir korku oyunu olduğunu unuttun değil mi? Yo. Niye unutayım ya? Unuttum pardon. Bir dakika. Ne dedin? Ha, korku oyunu. Tabi tabi canım. Buna basınca ne oluyor? Kısa devre yaptılar. Bir daha. Ay! Ay! Bir şey kaçırmış olmalısın. Altıma olabilir, evet. Ay! Ay! Babaannem mi getirdiniz lan cidden? Ay! Babaanne! World.